F A S O N Radyo.
Merhabalar sevgili dinleyicilerim. Radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Özlem ile birliktesiniz. Bugün yine hem eğleneceğiz hem düşüneceğiz. Yorumlarımızla gündemi biraz sallayacağız. Hadi bakalım laf sokma modumuzu açalım, konuşmaya başlayalım. İlk yazımız Murat Yetkin'den. Yetkin Report'tan Gordion ve Arkeolojik Zenginlikler başlıklı bir yazı. Gezmek isteyene kültür, düşünmek isteyene tarih, anlamak isteyene derinlik sunuyor. Murat Yetkin yazısında Gordion'dan bahsediyor. Bilmeyenler için hatırlatalım, Gordion, Frigya Krallığı'nın başkenti. Polatlı'ya bağlı Yassıhöyük köyünde yer alıyor. Efsanevi Kral Midas'ın şehri yani. Yetkin, Gordion'daki zengin arkeolojik kalıntıları ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Özellikle Gordion Müzesi'ni bir tatil gününde ziyaret etmemizi hararetle öneriyor. Tarihi tüm güzellikleriyle görmenin, dokunmanın, anlamanın bizlere bir şeyler katacağını vurguluyor. Evet, şimdi düşünüyorum da. Tarihimiz böyle derin ve zengin ama biz pek farkında değiliz, değil mi? Hatta bazılarımız hala Kral Midas kim diye sorar ama yapacak bir şey yok. Eğitim sistemimiz sağ olsun, tarihe olan ilgimiz sınıfta kaldı. Üstelik ülkenin tarihini unutturacak kadar sık müfredat değişikliği yapıldı, başımız döndü. Gordion gibi bir yer varken neden turist akınına uğramıyor, değil mi? Hadi iç turizmi geçtim, dış turizme bakalım. Yurt dışından insanlar burayı keşfetmeye neden gelmiyor? Cevap basit, tanıtım yok. Sahip olduğumuz değerleri methederek dünyaya sunmayı bir türlü beceremiyoruz. Ama fonksiyonel olmayan köprülerde ve anlatılamayan mega projelerde üstümüze yok. Bu işler reklamla, bilinçle olur sevgili dinleyicilerim. Yazıya dönecek olursak Yetkin'in önerisi gerçekten dikkate alınmalı. Gordion gibi muhteşem bir yerin varlığını bile bilmeden yaşıyoruz. Aslında bu topraklarda tarih resmen ayağımızın altında ama biz farkında bile değiliz. Tablomuz böyleyken eğitimden döner sermayeli turizme kadar her alanda ciddi bir farkındalık gerekiyor. Kültür ve sanat yönlendirilirse ekonomiyi bile alır bir yerde şaha kaldırır. Ama ne malum, belki bir gün o da olur. İroni bir yana Yetkin'in yazısı için teşekkür ediyoruz. Umarım bundan ilham alır ve Gordion'a mutlaka bir gezi düzenlersiniz. Giderseniz bana da bir fotoğraf atmayı unutmayın. Ben bile özendim şimdi. Bugünlük benden bu kadar sevgili dinleyicilerim. İşte bugün de başlıklar böyleydi. Siz yine de enseyi karartmayın. Daha neşeli günlerde görüşmek dileğiyle. Ben Özlem, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalınız.
F A S O N Radyo.